Evet, uçuş öncesi son hazırlıklar. <laughs> Evet, bundan önce bir iki defa uçurmuşluğumuz var. Bizim ee, Piaget'e göre oldukça performansı yüksek bir ufaklık. Gördüğünüz gibi hemen Türker hover pozisyona geçti. Alanımız oldukça geniş.
Evet. Bunu görmekte sıkıntı yok ama bakalım helikopter nasıl olur.
Bravo Türker. Evet, modeli biraz alışmak için vakte ihtiyacımız var. Evet, loop'ları görüyorsunuz. Loop'u bir kere daha görelim. Yakındaydım tam. Evet. Knife edge denemesi.
Evet, biraz daha kontrole alışmam lazım.
Evet, modele alışma sürecimiz. Bu arada yağmurun sesini duyuyorsunuz.
Evet, ciddi yağmur var ya. Knife edge yapmayalı çok oldu. Overall kadar unutmamışım da Knife Edge'i bayağı unutmuşum ya. Görüşürüz.
Bravo. <laughs>
Kendi kendine bir şey öğrendim.
Evet, seyircilerimiz de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, isteyince Türkiye'de de indoor uçuşlar yapılabiliyormuş. Sadece Avrupa'da değil. Artık İzmit'te de indoor uçuşlarımız var. <laughs> Amma iddialı konuşuyor. <laughs>
Ee, öyle abi, iddialı olacak bundan sonra. Güzel ya. Alışınca olacak. Yavaş yavaş merkez falan da yavaş yavaş olacak da. Benim nedense çok fazla rudder veriyor.
Heli simülasyonların sonucunda olmasın. <laughs> Evet, invert. Invert uçuşlara geçti Türker. Bravo.
Ne oldu?
Yok, bir şey olmuyor o kadarla.
Yok ya, bir şey olmadı.
<laughs>
Yok, yolcu molcu yok.
Evet, bakalım.
Aha.
Ne var?
Paça.
Ha, o zaten daha önceden düş şey olmuştu. Evet.
Vallahi düşmüş müydü?